Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Party Craft'ta sandıkların yerini göstereceğim. Ya video başlar başlamaz yani. O zaman hazırsanız başlayalım. Şurada şey olacak. Ee, uçan kaykay bineceğim. <clears throat> Yeni güncelleme bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Minecraft'taki gibi e, yaratıklar çıkıyor. O yüzden adı Party Craft, yani adı üstünde craft. <clears throat> Bu oyunu bilmeyenler için mesela şuradan e, haritalar kısmında üç boyutlu baktığın zaman kalp görünüyorsa bu sizin nerede olduğunuzu gösteriyor. Sandıkları mesela bu şekilde görebiliyorsunuz. Ve en sonunda hepsini topladığınız zaman size e, para veriyor ve tekrardan sandıkların yerini <clears throat> farklı koyuyor. Şu oyundaki çöpler için de aynı şeyi söyleyebilirim. Aynı yani. <clears throat> Yani bu sandıktan çıkan parayı alsanız da önemli. Çünkü bundan çıkan paraya bakın şimdi. Gördünüz mü? Çok bir şey çıkmıyor zaten. Öyle o kadar da önemsemiyor. Diğer sandık da burada. <coughs> Şimdi şuradan gidelim. Yeni kanal açtım. Abone olursanız mutlu olurum. Bu kanala da abone olun. Şurada bir şey aldım. Aldım. Ben alamıyorum sandım. Alamayacağım sandım. Abiler ablalar. Ben şuradan sandığımı açıyorum, gidiyorum. Bana dokunmayın hepinize. Yapmadım etmeyeceğim. O yüzden. Ha benim paramı bırakın. Bu arada arkadaşlar öksürüyorsam şimdiden özür dilerim. Niye öyle oldu? Ha. Asıl önemli nokta bu.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şunları da alalım. Hepsini zaten aldılar. Uçay, uçan kaykay burada dursun. Videonun sonunda çok güzel bir şey göstereceğim. <coughs> Yani bu sandıklar her yerde olabilir. Bu çöplerin olduğu gibi. Ya bak bir şey diyorum, yapmıyorum. Size diyorum. Sadece biraz tüydüm. Tüymekten başka bir şey yapmıyorum bak. Sadece sandık arıyorum. Ne? Bakın şöyle bir şey var. Biri sizi sıkıp öldürmediği sürece bakın sıkıyor mu? O da bana öldürdükten sonra böyle elinizle şey yapabilirsiniz. Mesela bir daha sıkacağım. <clears throat> Mesela canlanma şeyini isterseniz öne götürün, isterseniz hızlıca arkaya götürün. Öyle ayarlayabiliyorsunuz yani. Neyse. Şimdi bak yine yine geliyor. Şuradan şuradan doğru gösterebilirsem. Aman boş ver. Onunla mı uğraşacağım? Burada bir yerde bir tane olması lazım. Hatta iki tane. Bazen iki tane oluyor arkadaşlar burada. <coughs> Kaç tane olduğunu bilmiyorum. İki tane olması lazım. Aynen iki tane aynı renk. Benim paralarımı niye alıyorsunuz ki? Bu oyunda böyledir arkadaşlar. Gerçekten de paranız çalınırsa daha kötü. Oyunda bir şey olmuyor ama. Benim uçucu nerede? Şuraya koydum öyle uçucu. Bazen binaların üstünde olabiliyor. <clears throat> Nerede bu? Uçuç yok. Ha, buraya koymuş. Rengini değiştireceğim. Ha, bu daha iyi. Dur.
Hı. Şimdi burada bir tane daha var. Hani dedim ya binaların üstünde de olabilir diye. Şimdi size göstereceğim, ne dediğimi anlayacaksınız. Şimdi şu aşağıda iki tane görünüyor. Onları da alalım. Sesim kötü çıkıyorsa e, şimdiden pardon. Özür yani şey. Şunu da alalım. Mesela bu oyunda biraz garip bir şey var. Mesela etraftaki insanlara baktığınızda e, Türk görünüyor. Yazdığınız zaman Türkçe konuşmuyor. Bakın şimdi burada bir tane bazen sandık oluyor burada. Ama bugün yok. Bazenler oluyor ama bazenleri olmuyor. Şöyle aşağı inelim. Kaç tane sandık kalmış? yirmi iki tane. Şu parkın içine bakacağım. Bak burada bir tane var. Arkadaşlar burada <clears throat> yeni bir etkinlik gibi bir şey başlatıyorum. Abone olup yoruma abone oldum, like attım yazarsanız isim yazıyorum. Yoruma yazarsanız yorum yapan kişilerin adını yazacağım. Öyle. Yorum yapmazsanız yazmam. Şu ileride de bir tane sandık var. Bir de e, bir tane videoda günün sorusunu söyledim. Hiç cevap veren bile olmadı. Bu durum beni gerçekten üzüyor arkadaşlar. Siz mesela takipçilerinize bir soru sorsanız ve hiçbir zaman cevaplamasa, yani yorumlar hep boş olsa nasıl hissedersiniz? Bunu yoruma yazar mısınız? <clears throat> Üzgün hissedersiniz değil mi? Ben de o yüzden yorum yapın lütfen.
Kanalıma ben video atıyorum. Yorum yapmıyorsunuz. Shorts videolarında neredeyse toplasam yirmi tane yorum var. Eğer tamam şöyle bir şey daha ekliyorum. Yorum yapan ve abone olan kişiyi e, hem adını yazıyorum hem de bir tane videosuna yorum yapıyorum. Bu. Ama yorum yapmanız lazım. Yorum yaparsanız size yorum yaparım. Bir de adınızı yazarım. Bu etraftakiler de tabancayla vurup duruyor ya. Böyle kombinim nasıl ya? Mükemmel. Ben beğendim yani. Farklı farklı karakterler var. Birazdan göstereceğim sandıklar. on dört tane sandık kalmış zaten. on dört tane sandığı toplayınca göstereceğim. Ee, bakalım. Uç uç burada. Tamam, sıkıntı yok. Ya yine hepsini aldım. Allah Allah ya. Sana hiç bulaşmayacağım. Tamam mı? Bulaşan senin gibi olsun. Arkadaşlar bugün üç tane daha video çektim. Bunu da atacağım. Önceki videoda bizim sınıftan iki kişi beni resmen takip etti. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum yapın. Bakın eğer yorum yaparsanız e, isminizi yazmam. Çünkü kimin ismini yazacağımı bilemiyorum. O kadar kişi var. Yorum yapan kişinin adını yazıyorum sadece. Şimdi diğer sandıklar şu tarafta. Ya. Şurada bir tane daha var. Bunu açınca on bir tane kalıyor.
Hmm. Arkadaş sen beni bıraksana. Böyle farklı farklı araçlar var. Mesela normal günlük hayatta kullanmalık bisiklet var. Scooter var. Benim bindiğim var. Araba falan var işte. Farklı farklı var. Mesela burada iki tane de e, sandık var. <clears throat> Diğer kuzu biraz zor olabilir ama nerede olduklarını az çok tahmin edebiliyorum. Şunu al. Buradan da şey yapabiliyorsunuz. Toplayabiliyorsunuz. Mesela yürüme mesafesi tamam. Sandık bu tamam. Çöpleri çıkar var. Pet var burada. Böyle yanınızda gezdirebiliyorsunuz. Burada da envanteriniz falan var. Ee, eğer çok isterseniz yorumlarda e, bu videonun ikincisi olarak ev düzeni yaptığım videoyu çekebilirim. Eğer isterseniz tabii. Ev düzeni yaptım mı onu bile bilmiyorum. Çünkü diğer telefonumda da var, tabletimde de var. Burada bir tane daha sandık var. Mesela bir tane sandığı bulmak biraz zor oluyor. Mesela bakın şimdi. Burada Türk biri var değil mi? Yazdığı şeye bakın. Heh. Ya bir vurmayın arkadaş ya. Şu elma yemek istiyorum. Nam nam nam. Da bizim ne kadar elmamız varmış lan böyle. Yiyorum yiyorum bitmiyor. Bitmeyen elma yapmışlar. Bitmeyen elma sözcüğüne gülen varsa her neyse boş ver. Ev kısmında da oluyor. Şöyle dikkatli bakarsanız mesela burada var.
Mesela ben gerçek hayatta böyle bir şey görüyorum. Bu nasıl bir şey ya? Baksanıza böyle yavaş. Bana göre hızlı araba var. Bir de bu var. Ama bu kontrol edilebilir. Çünkü kolay. Hmm. Arkadaşlar biraz uzadı galiba. Part ikide görüşmek üzere. Bay bay.